Beyler selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Yemin ederim beynim durdu. Bu videoyu da kaç kere çektim. Niye ben bir şeyleri unutuyorum bilmiyorum. Neyse ben direkt mevzuya gir girmeden önce gördüğünüz gibi takip etmeyi unutmayın bakın. Paranızdan bir şey gitmiyor. Takip ediyorsun direkt. Her şey halloluyor. Herkes mutlu. Alan mutlu, veren mutlu. Bekliyorum yani takiplerinizi, yayınıma, yayına gelmenizi özellikle. Her gün yayındayız sekiz ile bir arasında genelde. Neyse ben direkt mevzuya geçeyim. Dediğim gibi Telefonunuzu Stream Deck olarak kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu, tabletinizi ya da eski bir, bir dokunmatik eşyanızı. Hani bu bayağı bir kullanışlı oluyor. Yayın esnasında hani atıyorum bak şu anda buradan pat arkayı kapatabiliyorum. Buradan görüntümü kapatabiliyorum. Yani bayağı kullanışlı oluyor. Tavsiye ederim. Yani kurulumu da ücretsiz. Tamamen şey. Bunu da şey olarak alalım da lazım olur. Ee, şimdi bu aslında çok basit biliyor musunuz? Siz takip ettiyseniz YouTube kanalımı ve Kick'ime de bir göz atarsanız çok mutlu olurum. Yani işinize yarayacağını düşünüyorum. Ee, direkt bu siteye geliyorsunuz. Zaten ben size bunun linkini aşağıda vereceğim. Buraya geldiğinizde direkt free download'dan indirebiliyorsunuz. Çok basit bir indirimi var. <clears throat> İndirdikten sonra kurulumu da ayrıyetten gerçekten çok basit. Aynen uygulamayı açtığınızda kurulumunu yaptınız ve uygulama bu şekilde gözüküyor. Zaten O B S'inizle bağlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben de bağlı şu anda. Yani şu an bağlantıyı kesersem uğraşacağım. Hiç uğraşmak istemiyorum zaten gece gece. Ee, kullanım şeyleri gerçekten çok güzel. Hani atıyorum bakın. Hani iki ekran arasında bu benim yayın ekranım. Yayında kullandığım. Zaten ekranda da gözüküyor. Ben kameramı bir çekeyim. Bu arada biraz önce gözükmemiş seriye gösteriyorum. Buradan indiriyorsunuz. <laughs> Ee, bu benim yayın ekranım. Bu da kayıt ekranım. Kurulumu da gerçekten çok basit. Kullanımı da çok basit. Bağlantısı da çok basit. Dediğim gibi yani burada gözüküyor. Direkt kaydırıyorum. Kayıt, yay, kayıt ekranındayım. Ve kullanımı gerçekten çok güzel. Hani atıyorum şuna tıklayacağım. Gördüğünüz gibi çok hızlı, çok seri gidiyor. Gerçekten çok kullanışlı. Hem de internet bağlantısı olmasına rağmen böyle bilgisayarı zorlamıyor. Böyle O B S'e telefonunuzu bağlayıp webcam olarak kullandığınızda internete bayağı sömürüyor. Ama bu hiç sömürmedi. Ee, kurulumu çok basit. Bakın burada kablo ile bağlantı var ama ben kablo ile bağlayamadım. O yüzden direkt şeyle bağladım. Yani buraya geliyorsunuz. Hatta ben çıkış yapayım. Direkt sizin için. Telefondan ilk önce bir çıkış yapayım. Yani ben bunu böyle gösterebilirim. Telefondan çıktığınızda tam olarak şu şekilde gözüküyor. Tamam mı?
Yani buraya direkt kodunuzu girip yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra hatta Q R'la da okutabilirsiniz tıklayıp. Ama ben de zaten halihazırda olduğu için buradan connect diyorum ve dediğim gibi çok hızlı açılıyor. Gerçekten çok hızlı açılıyor. Yani bunu nasıl kullanabilirsiniz peki? Ee, yani dediğim gibi benim burada mikrofonum, kulaklığım, bu kayıt başlatıyor. Bu, e, kayıt sahnesini açıyor. Bu, e, şöyle göstereyim ben onu size. Aynen öyle. Şimdi sizi buraya getirdim. Bak basıyorum, direkt açıp kapatıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, ya da buna basıyorum. Bunu kapatıyorum. Şu anda onu alıyor. Şu şekilde oyun yakalamayı açıyor. Bu şekilde de benim yan ekranımı açıyor. Yani buna bastığımda şeyi kapatıyor, kamerayı kapatıyor. Yani bunu, bunları atamasını ufak bir şekilde göstereyim ama kendinizi çözebileceğinizi düşünüyorum zaten. Ben biraz önce ekranı o şekilde unutmuşum. Yani şöyle söyleyeyim. Bu şekilde unutmuşum ve videoya devam etmişim. Ve baştan bir daha çekmeye üşendiğim için şimdi ilave video çekiyorum. <clears throat> Bu bilgilendirmeyi vermek zorundaydım. Çünkü canım atak etti. Neyse ben ne yapıyorum abi? Ee, şimdi nasıl eklendiğini gösterecektim. Yani gösteremeden gitmiş. Ya şimdi geldiniz buraya. Zaten ben de burada zaten halihazırda ekli. Şimdi bu benim e, şeyimi gösteriyor. Sahnemi gösteriyor. Hangi sahnede olduğumu. Ee, bu da benim sahnenin içinde hangi kaynağın üzerinde olduğumu gösteriyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda bunu kapattığımda gördüğünüz gibi benim webcam'im gidiyor. Açtığımda öyle. Peki bu baştakini kapattığımda da birincisini kapatıyor. Ama yan ekranımı açabiliyorum. Buradan tek, tek tıkla. Bunu nasıl eklediğinizi göstereceğim. Buraya geliyorsunuz. Artıya tıklıyorsunuz. Zaten sizde büyük ihtimal tamamı boş olacak. Hatta buradan e, yeni nasıl ekliyorduk? Unuttum. Neyse ben buradan göstereyim direkt. Yani buraya geldiğinizde direkt e, şurada artıya tıkladığınızda size böyle bir ekran açılıyor. Açılan ekrandan buraya tıkladığınızda buradan switch atayabiliyorsunuz ya da genel olarak bilgisayarınızın içinde açmak istediğiniz mesela bir tek tuşla kız kuyruğunu kurtar. Videomuza bu da ortak oldu. Kara kapçık. Adı Kara Kapçık. Ruh hastası biraz. Tamam hadi git. Hadi git, video çekiyorum. Şeyin tam olarak mouse'un üstünde olduğu için şu an videomuz durdu. Neyse ben buradan uzlaştım. <laughs> Şimdi ne yapacaksın?
Ya Allah aşkına benim bunu göstermem lazım. <laughs> Videomuz çok tatlı bölündü bu sefer. Ama kızım benim şunu bitirseydim ya bari. <laughs> Ee, nerede kalmıştım? Ben dediğim gibi buradan açmasını istediğiniz herhangi bir tuşa atayabiliyorsunuz ya da buradan sese dair. Ee, sadece O B S değil. <laughs> Sadece O B S değil, Spotify, Twitch, Twitter ya da böyle diğer Streamlabs'tir, ıvır zıvır o tarz şeylerin de kısa yolları var. Ama O B S kullanacağınızı düşünerek direkt buraya geliyorum. Mesela atayım. Ee, buraya tıkladığınızda burada direkt, e, mesela kayıt içerisinden hangisini seçebilirsiniz. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. İşin güzel yanı o. Bu, bu ne acaba? Ben, ben bunu koymadım. Orada var mı bu? Yok. Neyse böyle bir şey varmış. Mesela buradan atayabiliyorsunuz. Tık atayalım mesela. Ee, pardon ben filtreye eklemişim. Şu an bir saldırı altındayım. Ama dediğim gibi yani bu kadar basit kullanımı tek tuşla her şeyinizi atayarak kullanabiliyorsunuz. Ya da kırmızıya geçeyim mesela. Benim kırmızı yayın ekranım. Yani kırmızıya geçtiğinizde dediğim gibi yani buradan kullanımı gerçekten çok basit. Ben buna biraz şey vakit ayırayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşmek üzere.